Bu da Fortnite. Ya küçük balıkları. Aa, şimdi gerçek.
Dalga tamamen sana ait hurdagahına.
Hoş bulduk.
Muhteşem Selzede ekibini toplayabileceksin. Aquaman'i de çağırdım. Olur dedi. Bir tişört falan giyiver bari. Usta bir mühendis. Tabii biz ona aramızda mügendis diyoruz. Hurdagahı keşfet ve ekibinle tanış.
Aga be.
Ayrıca Şemsi'yi de görmeden geçme. Savaş biletini alarak kendi tasarımını yapabilirsin. Sezon sonunda tamamen sana has bir eşya olacak.
Çok iyi. Olur.
Macera devam ederken keşfözünü dört aç.
Çok iyi.
Savaş biletini al, Selzede takımının başına geç. Sana özel şemsini tasarla, 1500 papel ve fazlasını kap. E hadi, ne bekliyorsun? Hemen dal.
Olur. Şu kediyi beğendim mi? Yok ki para yok oğlum, para. Beleş mi bunlar? Yok oğlum yok, gerek yok. Ha, oynamak istiyorum. Kendi skinimle. Yok mu skinim benim dolabımda? Şey mi var? Cici var. Tamam. Oynayalım bakalım. Tekli girelim. Hadi %100 kaybedeceğimiz için. Do. Çok iyi. Çok iyi. Do. Orada 70 abone olduk. Teşekkürler. Aa, biri izlemeye geldi. Kim izliyorsa Allah razı olsun. Artık like atmayı unutmayın. Bir kullanıcı benim, ikinci kullanıcı kim? Mustafa Kemal. Aa, hoş geldin. Mustafa Kemal. Aa, gördüm. Aa, hoş geldin.
Tamam. Başlayabiliriz. Çok iyi. Ne yapsak? Ne yapsak? Şu adamı keselim. Kesemeyiz ki. O iki yorum var. Çok iyi. Yorumları kimin attığı göremediğim için mutsuz oluyorum şu an. O yüzden telefondan bakabilirim. Vay. O yüzden telefondan bakabilirim. Hatırladım, hatırladım Mustafa Kemal, hatırladım. Evet, tamam. Herkes silah var ay. Benim. Oğlum. Biliyorum da lag var şu an bende. Aa, sol tarafı direkt yok etmişler abi. Çok iyi. Çok iyi. Ne dürbünlü mü oluyor ikisi? Alandayız. Alandayız abi. Adam mı lan o? Alamam ki onu. Adam olsun. Dur, bunun içine giriliyor. Al bir tane. Şunu açalım. Taşım yok.
Birinde bir yerde bir şey var da. Yok. Lan zıplayamıyorum. Buldum. Evet tamam, anladım koşmayı. Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. Sizin için video çekiyorum. Bir kimse yok burada. O yüzden. Bakalım. Burada pussam bir şey olmaz. Koş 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 koş. Koş koş. Aa, Rocket League sürümü kurulmuş arkadaşlar. Size Rocket League de çekeceğim demiştim. Onu da çekeceğim bu arada. Sezonumuza devam edemedik. Devam edeceğiz. Onu unuttum sanmayın. Eski de olsa devam edeceğiz abi. Buradan bakalım. Araba sürülüyordur belki. Yoksa niye koysunlar ki? Bu sürülüyor mu? Adam var.
Çok iyi abi, alandayız. Yayında mıyız? Tamam, yayındayız. Sıkıntı yok. Ve bir izleyicim var. Teşekkürler izleyene. Çağrı abi de Fortnite oynuyor. O daha iyi oynuyor. Adam yukarıdan çıkmış. Koş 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 koş. Boş boş gezersem böyle olur. Tamam. Burası niye açılmadı ki? Tamam, vuramam buradan zaten. O vurdum. Kaç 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 şimdi, kaç kaç kaç. Bana mı ediyor ateş? Şunu vurabilirsem her şeyi vururum. Adam.
Aa, düştük. Vay, kayıyoruz. Koş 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 koş. Nereden ateş ediyorlar anlamadım. Oradan. GG. Şimdiki beni çok pro oyuncu sanmışlardı. Noob olduğumu bilmiyorlar ya. Ada mermim bitti. Şunu yerine alalım. Yara bandı. Sargı bezi işte. İşe yarar. 75'in üstüne diye basamıyorum.
Okey. İfade açılmış. Abi Efe mesaj yazmış. Bak şimdi onu yayınıma getirdim. Bak geldi. Bak bak nasıl getirdim bak. Ya böyle pazarlamacı olun. Pazarlamacı ne var? Bunu al. Bunu içerim sonra. Yorumlarınız şu an gözükmüyor. Efe'nin canlı yayını izledim. İşte o şekil yapabilirim istersem. Ama öyle de ekran küçük gözüküyor. Efe'ye de gösteririm nasıl böyle yapıldığını. O bak kaplamam da çok güzel silahtı ama. Alan bende ve kaç kişi var? 10. Çok iyi. Aslında çok noob'um. 2 kişiyi aldım. 9 kişi. 2 kişiyi aldım gözükmüyor. Yere yıktım gözüküyor ya. Çok sakat yerdeyim. Çok sakat yerdeyim be. Şöyle yapsak kafamı görürler mi be? Görmezler herhalde. Aha, aha da. Adam var. İkna almadım be kazanabileceğimi. Kazanırsam da bala falan yani adamı arkalarım. Pompikle falan kafasına koyarım böyle. Kazanabileceğimi düşünemiyorum. Düşünürsem kaybediyorum. Bu ne? Çok iyi.
Çok sakat yerde gel. Tamam. Bu da kafama sıkamazlar. Oo. Oğlum orada ne arıyorsun lan? Düştü. Düştü. Böyle gelirse ölür. Çünkü o kadar pro olmasam da o kadar da noob değilim. Al. 75'in 4 kişi var. Ateş var. Tamam şimdi rush. Adam var. Bana değil.
Öldürdüm. Yok, yere mi devirdim? Abi üçüncü oldum. Onu alırdım görsem ya. Of, çok iyi oynadım ama be. Yok, hazırlanmayacağım. Çok iyiydi. İyi oynadım galiba. Kimin izlediğine bakalım. Çok iyiydi. İyi oynadım galiba. Selam Efe, selam yollamışsın. Ben de sana selam yolluyorum. Selam Efe, selam yollamışsın. Ben de sana selam yolluyorum. Ne zaman? Oo, geç yollamışım geri. Buradan gözükmüyor çünkü. Kaç dakika olmuş? Bitirelim mi? Bitiriyorum.
Buradan gözükmüyor. Kaç dakika olmuş?
Evet, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bitiriyorum.